Dinozorlar çağında dünya üzerinde yaşayan canlı türlerinin çoğu günümüzde yaşayanlardan farklıydı. Bazılarının bütünüyle soyu tükenirken bazılarının torunları da bugün yaşayan çeşitli türlere evrildi. Tarih öncesi dönemde yaşamış çok sayıda canlı türü arasından en ilginç olanları sizler için derledim. İyi seyirler. Günümüzden dört yüz altmış ila iki yüz yirmi beş milyon yıl öncesinde Avrupa'nın batısında ve Kuzey Amerika'da yaşamış olan bu canlılar tüm modern kertenkele ve yılanların da dahil olduğu pullu sürüngenler sınıfında bulunmaktadır. Boyları iki buçuk metreye ulaşan bu canlılar muhtemelen çevik yüzücülerdi ve pençelerle donanmış büyük ön uzuvlarını kullanarak avlarını yakalıyorlardı. Daha sonra ise avlarını bacaklarındaki diş benzeri yapılar arasında eziyorlardı. Bu büyük hayvanların ne yediklerini kesin olarak bilemesek de menüde muhtemelen balıklar ve küçük eklem bacaklar vardı. Ayrıca eğer o zamanlar insanlar olsaydı ve denizde yüzselerdi bizleri de yiyebilirlerdi. Bu kadar büyük boylara ulaşabilmeleri yaşadıkları dönemdeki aşırı oksijen düzeyinden ötürüdür. Bu düzeyler dünya tarihinin bilinen en yüksek oksijen düzeyleridir ve tüm türlerin normalde olduklarından çok daha büyük boylara erişebilmelerini sağlamıştır. iki bin on yılında Amerikalı bilim adamları dört yüz altmış yedi milyon yıl önce yaşamış bir nokta sekiz metre uzunluğunda bir deniz akrebi fosili buldular. Bu canlının okyanuslar tarihinin en güçlü yırtıcı hayvanlarından biri olduğunu, yengeç ve ıstakozlara benzeseler de aslında günümüzdeki örümceklerin atası olduklarını söylemişlerdir. üç yüz milyon yıl önce bataklıklarda yaşadıkları amfibi ve diğer böcekleri yiyerek beslendikleri tahmin edilen bu böcek türü ilk bakışta günümüzde yaşayan helikopter böceklerine benzemektedir. Ancak bu iki böcek türü arasında büyük bir fark vardır. O da boyutlarıdır. Meganeura böceğinin iki kanatının arasındaki mesafe yetmiş beş santimetreyi bulmaktadır. Bu da bu canlıyı şimdiye kadar karada ve havada yaşayan en büyük böcek yapmaktadır. Günümüzde havadaki oksijen seviyesi yüzde yirmi bir kadardır. Fakat yaklaşık üç yüz elli dokuz ile iki yüz doksan dokuz milyon yıl önce, yani Karbonifer döneminde atmosferdeki oksijen oranı yüzde otuz beşti. Bu durum onlara aynı miktardaki havadan daha çok oksijen almalarına ve daha çok enerji elde etmelerine neden oldu. Bu sayede büyük vücut büyüklüklerine ulaşabildiler. Karbonifer döneminin sona ermesi ve dünyadaki oksijen seviyesinin düşmeye başlaması sonucunda büyük vücut büyüklüklerine yeterince oksijen taşınamadığı için nesilleri tükendi.
Dört kanatlı kuş yaklaşık yüz otuz milyon yıl önce yaşamış bir etçil kuş türüdür. Ağırlıkları iki ila üç kilo arasında olup boyları da bir metrenin altındadır. iki bin yılında Çin'de keşfedilen kuşların atası olan bu türün tıpkı kuşlarda olduğu gibi ön uzuvları üzerinde uzun tüyleri vardır. Ancak kuşlardan farklı olarak arka uzuvlarında da eşit miktarda tüy bulunur. Geri kalan vücudu da kalınca bir tüy tabakasıyla kaplıdır ve kuyruğunun arkasında bir pervane benzeri bir tüy oluşumu bulunmaktadır. Ancak bu tüylü uzuvlar uçmaktan çok süzülmeye yarıyordu ve ağaçtan ağaca atlayarak avlarını yakalamalarını kolaylaştırıyordu. Gözlerinin boyutu ve yapısı bu dino kuşun gündüz yerine gece avlandığını göstermektedir. Yaklaşık elli sekiz milyon yıl önce Güney Amerika'nın balta girmemiş ormanlarında yaşayan bu dev yılan bir tonu aşkın ağırlıkta ve on dört metre uzunluğundaydı. Titanaboa tüm bir timsahı yutabildiği gibi vücudunun çapı nedeniyle yuttuğu timsah dışarıdan fark bile edilemeyebilirdi. Kolombiya'nın kuzeyinde yapılan kazılar sırasında fosili bulunan bu dev yılan zehirli değildi. Avlarını iki yüz seksen bir kilometre karelik bir basınçla sıkarak öldürüyordu. Bu basınç yirmi iki bin tonluk bir ağırlığın örneğin New York'taki Çelik Brooklyn Köprüsü'nün altında ezilmeye eşdeğer. Günümüzdeki anakonda ve boğa yılanlarının uzak bir akrabası olduğuna inanılan bu yılan, dinozorların soyunun tükenmesinin ardından en az on milyon yıl boyunca yeryüzünün en büyük yırtıcısı olarak yaşamını sürdürmüştür. Bu fosillerden öğrendiğimiz en önemli şeylerden biri de tropik iklimde yaşayan bitki ve hayvanların genetik olarak küresel ısınma ve yüksek karbondioksit seviyeleriyle baş edecek yeteneğe sahip olabildikleridir. Sıcaklıklar yükselmeye devam ettikçe dev sürüngenlerin geri dönme olasılığı da artıyor. Kim bilir, belki milyonlarca yıl sonra dev canlılar dünyamızda tekrar hüküm sürmeye başlayabilir. Dodo kuşu Hint Okyanusu'ndaki Mauritius adasına özgü ve uçamayan bir kuş türüdür. En son bin altı yüz altmış iki senesinde karşılaşılan bu kuşun uçma yeteneği yoktu ve yaklaşık bir metre boyunda yirmi kilo ağırlığındaydı. Bilim insanları iki bin yedi yılında bir mağarada dodo kuşunun son derece iyi korunmuş bir fosilini buldular. Yapılan çalışmalar sonucunda bu kuşların deniz kıyımında yaşadıkları ve bölgede yırtıcı hayvan olmadığı için kaçma gibi bir içgüdü kazanmadıklarından dolayı yavaş hareket ettiklerini tespit etmişlerdir. Dodoların neslinin tükenmesinin temel nedenlerinin insanlar olduğu düşünülüyor. İnsanların gemisiyle buraya gelen yırtıcı hayvanlar onları avlayarak kısa sürede türlerini yok etmişlerdir. Ayrıca yumurtalarını korunaksız bir şekilde yerde kurduğu yuvalara bırakması ve diğer toplayıcı hayvanların bu yumurtaları çalarak beslenmeleri de türlerinin yok olmasındaki en önemli etkenlerden biridir.
Mamut, filgiller familyasının nesli tükenmiş bir cinsidir. Son buzul çağında Kuzey Amerika, Avrupa, Asya ve Afrika'da birçok farklı türleriyle yayılım göstermiştir. dört buçuk metre boy ve sekiz ton ağırlığa kadar varan bu canlının en son türleri dört bin yıl önce Rusya'nın kuzeydoğusunda yer alan Wrangel adasında görülmüştür. Dinozorlar gibi mamutların da soylarının tükenmesiyle ilgili birçok farklı görüş vardır. Bu görüşlerden en çok bilineni mamutların insanların en çok avladığı hayvan olmasıdır. İnsanlar tarafından hızla avlandıkça soyları tükenmiş ve yeryüzünden silinmişlerdir. Bilim insanları bunun kanıtı olarak da mağara duvarlarına eski çağda yaşamış atalarımızın çizdiği şekilleri gösteriyorlar. İnsanlar mamutları eti, kemikleri ve dişleri için avlamış. dört yüz bin yıl boyunca var olan mamutlar ortalama altmış yıl yaşayabiliyorlardı. Mamutların neslinin tükenmesinin bir diğer nedeni de iklimsel değişiklikler olabilir. Zorlaşan iklim şartlarına yeterince uyum sağlayamamış, yeterince beslenememiş ve çoğalamamışlardır. Bir diğer görüşte iklimsel değişiklikler sonucu havalar ve sular ısınmış. Günde en az yetmiş litre su tüketen mamutlar da susuz kalmış. Bu da nesillerinin tükenme nedenlerinden birisi olmuştur. Kılıç dişli kaplan, Kuzey ve Güney Amerika'da yaşamış on bin yıl önce buzul çağında nesli tükenmiş yırtıcı ve korkunç bir kedi türüdür. Fosil kalıntılarına göre kılıç dişli kaplanların yirmi sekiz santimetre ulaşan köpek dişleri aynı türün diğer üyelerinin kafataslarını delebilecek kadar güçlüydü. Ağırlıkları iki yüz yirmi ila dört yüz kilo ağırlığında olan bu türün boy uzunluğu yüz yirmi santimetreyi bulabiliyordu. on bir bin ila yüz yirmi altı bin yıl önceye tekabül eden Geç Pleistosen çağında yaşamışlardı. Geçtiğimiz yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'nde bir çiftlikte bulunan kılıç dişli bir kaplan iskeleti İsviçre'de yapılan bir müzayedede yaklaşık yetmiş bin dolara alıcı bulmuştur. Belki de en bilinen nesli tükenen hayvanların başında gelen dinozorların günümüzden tam iki yüz otuz iki milyon yıl önce yaşamış oldukları keşfedilmiştir. Yaşadıkları dönemde dünyanın en güçlü hayvanı olarak adlandırılan dinozorlar yüz elli milyon yıl kadar dünyada yaşamıştır. altmış beş milyon yıl önce dünyaya çarpan bir meteor nedeniyle buzul çağı başlamış ve dinozor türünün nesli tükenmiştir.
Dev tembel hayvan veya dev sloth olarak da bilinen bu hayvanın boyu yaklaşık altı metre uzunluğunda ve dört ton ağırlığındaydı. Oldukça hantal ve yavaş bir şekilde yürüyen bu dev memeli türü genellikle arka ayakları üzerinde yürümekteydi. Zamanının çoğunu ağaçlardaki yaprakları kopararak geçiriyordu. Ancak fırsatını bulduğu zaman jilet gibi keskin pençeleriyle otobur canlıları keserek midesini indiriyordu. Yaklaşık iki milyon yıl önce ortaya çıkan ve Güney Amerika'nın Kuzey Amerika ile birleşmesi sonucu kuzeyden avcıların akın etmesiyle sayıları hayli azalan bu dev tembel hayvanların on bir bin yıl kadar önce nesli tamamen tükenmiştir. İlk fosilleri bin sekiz yüz elli yılında Kuzey Amerika'da bulunan bu dev timsahlar seksen ila yetmiş üç milyon yıl önce Kuzey Amerika nehirlerinde hüküm sürmüş, şimdiye kadar yaşamış en büyük tarih öncesi timsahlardan biridir. Bu dev timsahların boyları on metreye, ağırlıkları da sekiz tona kadar ulaşabiliyordu. Elde edilen fosil kalıntılarına göre büyük bir kafa ve çok güçlü bir çeneye sahip olan bu canlı balık, kabuklu deniz ürünleri, leş, kara canlıları ve hatta dinozorlarla besleniyordu. Bu dev timsahlar dinozorlar çağının sonunda ana kitlesel yok oluştan önce ortadan kayboldu. Yok oluşunun nedeni bilinmemektedir.